Abdulmuttalib'in Rüyası. Sevgili Peygamberimizin doğacağı günler yaklaşmıştı. Abdülmuttalip sevgili oğlu Abdullah'ın ölümüyle hüzünlenmişti. O günlerde bir gün Kabe'de uyuyakaldı. Rüyasında çok büyük bir ağaç gördü. Ağaç büyüyerek gökyüzüne kadar yükseldi. Dalları doğu ile batı arasını dolduruyordu. Ağaçtan bir nur çıktı. Bütün insanlar bu ağaca secde ettiler. Ağaç gittikçe büyüyor, ağaçtan çıkan nur ise daha da kuvvetleniyordu. Kureyş kabilesinden bazı adamlar o ağacın dallarına tutunmuşlardı. Bazıları ise ağacı kesmeye çalışıyordu. Güzel yüzlü bir delikanlı ağacı kesmeye çalışan insanlara engel oluyordu. Abdülmuttalip ağaçtan tutunmak için ellerini uzattı. Fakat tutunamadı. Hayretle uyandı. Rüyasını düşündü ama bir anlam veremedi. Rüyasını yorumlamak için Kureyş'in meşhur rüya yorumcusu olan kadına gitti. Kadın, "Ne oldu ey Kureyş'in başkanı? Rengin solmuş" dedi. Abdülmuttalip, "Çok değişik bir rüya gördüm. Etkisinde kaldım" dedi. Gördüğü rüyayı kadına anlattı. Yorumunu istedi. Kadın, "Eğer rüyan gerçekleşirse soyundan doğu ve batıya hakim olacak bir kişi gelecek. Bütün insanlar din hususunda o kişiye uyacaklar" dedi. Abdülmuttalip bu yorumdan çok hoşlandı. Kadına hediyeler verdi. Yolda oğlu Ebu Talip ile karşılaştı. Ona rüyasını ve kadının yorumunu anlattı. Sonra, "İnşallah bu senin çocuğun olur" dedi. Fakat beklenen çocuk Abdullah'ın eşi Amine'nin karnında taşıdığı çocuktu. Hazreti Amine'nin hamileliği. Hazreti Amine peygamberimize hamileliği boyunca hiçbir yorgunluk hissetmedi. Üstelik çok güzel rüyalar gördü, müjdeler aldı. Hazreti Amine bir gece uykusunda bir ses duydu. "Ey Amine, sen alemlerin en hayırlısına hamilesin. Onu doğurduğun zaman adını Muhammed koy." Hazreti Amine uykusundan uyandı. Çevresine bakındı. Odada kimsecikler yoktu. Tekrar uyumak istedi. Aynı sesi daha net duydu. "Ey Amine, çocuğun doğduğunda adını Muhammed koy." Hazreti Amine rüyasını kimseye anlatmadı. Doğum vakti yaklaşmıştı. Takvimler yirmi Nisan beş yüz yetmiş biri gösteriyordu. Fil senesinde fil olayından elli iki gün sonraydı. Pazar gününü pazartesiye bağlayan gecenin seher vakti Mekke'deki bir evde telaş vardı. Hazreti Amine'nin yanında üç hanım vardı. Bunlardan biri Şifa Hatun, diğeri Fatıma Hatun, üçüncüsü ise Ümmü Eymen'di. Rebiülevvel ayının on ikinci pazartesi günü Hazreti Amine çocuğunu dünyaya getirdi. Sanki çocuk değil bir nur yumağıydı. Hazreti Amine hamileyken işittiği sesi tekrar işitti. "Sen insanların en hayırlısını dünyaya getirdin." Sevgili Peygamberimizin doğduğu gece dünyada olan olaylar. Ateşe tapan mecusilerin bin yıldır yanan ateşi birdenbire sönüvermişti. Bütün mecusiler korkuya kapıldılar.
Bu gece büyük bir olay oldu, dediler. Aynı gece Semave Vadisi'nin suyu taşmıştı. Halk çareyi dağlara kaçmakta buldu. İran hükümdarının sarayında büyük bir panik vardı. Halk sarsıntıdan sokaklara dökülmüştü. Çok sağlam yaptıkları kalenin tam on dört burcu çatırdayarak yıkılıvermişti. Hükümdara yakın birisi o gece bir rüya görmüş rüyasını anlatıyordu. Rüyamda bir sürü azgın deve cins Arap atlarıyla beraber Dicle suyunu geçti. Sonra topraklarımıza girdiler. Orada bulunan güvenilir birisi, Arap dünyasında önemli gelişmeler olacağına delildir, dedi. İran hükümdarı o geceyi çok sıkıntılı geçirdi. Satih adında çok hasta fakat bilge birini adamlarını gönderdi. Olanları Satih'e anlattılar. Ölüm döşeğinde yatan Satih anlatılanları duyunca birden canlandı. Heyecanla, "Beklenen peygamber gelmiştir," dedi. Elçiler sordular. Öyleyse hükümdar sarayının on dört burcunun yıkılması neyin işaretidir? Hiç kemikleri olmayan et yığını halindeki bilge Satih son anlarını yaşıyordu. Elçilere, İran devletine yıkılan burç sayısınca hükümdar gelecek, sonra da bu devlet ortadan kalkacak diye fısıldadı ve öldü. Bu sözler Satih'in son sözleri oldu. Gerçekten de her şey Satih'in yorumladığı gibi çıktı. İranlılardan on dört hükümdar geldi. Sonra İran devleti Hazreti Ömer zamanında İslam topraklarına katıldı. Yahudinin telaşı. Mekke'de yıllardır yıldızları gözetleyen bir Yahudi bilgini vardı. Bu Yahudi, Peygamberimizin doğduğu gece o güne kadar görmediği bir yıldız gördü. Heyecanla, "Bu gece beklenen peygamber Ahmet'in yıldızı doğdu" diye bağırarak dışarı fırladı. Sokaklarda "Bu gece beklenen son peygamber doğdu" diye haykırdı. Bu sözleri bütün Kureyş duydu. Gerçekten de Yahudiler bir peygamber bekliyorlardı. Fakat onlar gelecek peygamberin kendi içlerinden olduğunu ve onunla Arapları yeneceğini sanıyorlardı. Dedi Abdülmuttalib'in sevinci, Peygamberimiz yetim olarak dünyaya geldi. Abdülmuttalip torununun doğumuna çok sevindi. Nur çocuğu kucağına aldı. Şefkatle bağrına bastı. Güzel yüzüne uzun uzun baktı. Amine'ye, "Kızım, bu şanı büyük çocuktan dolayı seni kutluyorum. Babasının ölümü hepimizi üzdü." Peygamberimizin ismi, torununun doğumundan yedi gün sonra Abdülmuttalip kurbanlar kestirdi. Kureyş'in ileri gelenlerine yemek verdi. Gelenler babasız doğan bu yetim çocuğa ne isim koyacaklarını sordular. Abdülmuttalip, "Muhammed ismini koydum" dedi. Kureyşliler şaşırdılar. Çünkü hiç böyle bir isim duymamışlardı. Neden bu ismi verdin? Atalarının arasında bu ismi taşıyan yoktur. Muhammed koydum. Çünkü onun gökte Allah tarafından, yerde insanlar tarafından övülen biri olacağını umuyorum, dedi.
Hazreti İbrahim'in duası gerçekleşti. Hazreti İbrahim Allah'ın emriyle Kabe'yi yaparken ettiği dua kabul olmuştu. O, "Ey Rabbim, bu insanlara kendi içlerinden bir peygamber gönder. O insanlara senin ayetlerini okusun. Onlara kitabı ve bilgiyi öğretsin. Onları günahtan arındırsın. Muhakkak sen yüce ve hakimsin" demişti. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'den asırlar sonra Mekke'de peygamber olacak çocuk nihayet temiz nesillerden geçe geçe dünyaya geldi. Abdullah'ın alnındaki nur evlendikten sonra Hazreti Amine'ye geçti. Şimdi o nur Muhammed'e geçti. Süt anne aranıyor. Üzüntülerle geçen hamileliği yüzünden Hazreti Amine'nin sütü kesilmişti. Peygamberimizi üç gün, Peygamberimizin amcası Ebu Leheb'in cariyesi, köle hizmetçisi Süveybe emzirdi. Ayrıca Mekke'nin havası ağır olduğundan Mekkeliler doğan çocukları civar yayladaki süt annelere verirlerdi. Buraların havası temiz ve sağlığa daha uygundu. Çocuklar vücut bakımından güçlenirler, hem de sade ve öz Arapçayı öğrenirlerdi. Süt anneler çocukların terbiyesiyle de yakından ilgilenirlerdi. Bu hizmetlerine karşılık çeşitli hediyeler alırlardı. Peygamberimiz yeni doğmuştu. Mekke'ye birçok süt anne geldi. Bu süt annelerin her biri emzirmek için birer çocuk buldular. İçlerinden hiçbiri peygamberimizi almaya yanaşmadı. Çünkü o yetimdi. Dünyaya gelmeden iki ay önce babasını kaybetmişti. Kendilerine yeterli ücreti kim verecekti? Süt anne Halime. Saad oğulları kabilesinden Halime adındaki süt anne de Mekke'ye gelmişti. O yıl o bölgede yağmur yağmamış, kıtlık başlamıştı. Kadınlar geçimlerine yardımcı olması için Mekke'den emzirmek için çocuk almaya geldiler. Halime emzirmek için ailesi zengin bir çocuk aradı ama bulamadı. Arkadaşları birer çocuk bulmuşlardı. Kadınlar memleketine geri dönmek üzere toplandılar. Halime kocası Haris'e, "Emzirecek bir çocuk almadan dönmek istemiyorum," dedi. Abdülmuttalip ise torununa süt anne aramaya devam ediyordu Halime'yi görünce. "Sen kimsin?" "Saad oğulları kabilesinden bir kadınım." "Adın nedir?" "Halime." Abdülmuttalip gülümsedi. Saad, mutluluk ve hilm, yumuşak huyluluk. İki güzel huydur. Ey Halime, benim yetim bir torunum var. Diğer kadınlar yetimdir, ondan bize fayda gelmez diyerek almadılar. Gel onu sen emzir, onun yüzünden hayır ve bereket elde edeceğinizi umuyorum dedi. Halime, beni biraz bekle, kocama sorup geleyim diyerek kocasının yanına gitti. Kocası, elbette o yetim çocuğu alabilirsin. Yetimin sahibi Allah'tır. Ondan bereket görürüz dedi. Halime bu sözlerden çok memnun oldu. Karı koca her ikisi de çok merhametliydi. Halime Abdülmuttalib'in yanına gelerek sordu. Çocuk nerede? Abdülmuttalip Muhammed'e bir süt anne bulduğuna sevindi. Benimle gel dedi. Onu Amine'nin evine götürdü. Amine Halime'yi sevinçle karşıladı. Onu Muhammed'in yattığı odaya götürdü. Odası mis gibi kokuyordu. Nur topu peygamberimiz beyaz yünden bir örtüye sarılmıştı. Halime Nur çocuğun yanına yaklaştı. O güne kadar böyle güzel bir çocuk görmemişti.
Görür görmez ona karşı sevgi duyduğunu hissetti. Üzerine eğilerek gözlerinden ve gül kokulu pamuk gibi yumuşak ellerinden sevgiyle öptü. Sonra kucağına aldı. Uyumakta olan Peygamberimiz de güzel gözlerini açtı. Süt annesinin öpücüğüne tatlı bir gülücükle cevap verdi. Halime'nin biraz önceki üzüntüsü geçmiş, içi sevinçle dolmuştu. O sırada garip bir şey oldu. Halime'nin göğüsleri sütle doldu. Şimdiye kadar böyle bol sütü olmamıştı. Amine'ye, "İzin verirseniz çocuğu alıp gideyim, arkadaşlarımıza yetişmemiz lazım" dedi. Amine Halime'den hoşlandı. Hemen Nur çocuğun çamaşırlarını hazırladılar. Amine'ye çocuğundan ayrılmanın üzüntüsü çökmüştü. Halime, "Hanımcığım sakın gözün arkanda kalmasın. Ona kendi çocuklarımdan daha iyi, daha iyi bakacağımdan emin olabilirsiniz" diye Amine'yi teselli etti. Amine ile Abdülmuttalip Nur çocuğu son defa öperek Halime'ye verdiler.